Merhaba Çağrı.
Hı
Hayvanat bahçesi kurduk değil mi buraya?
hı.
İnsanlar parmaklarımız mı olacak?
Hı hı.
Tamam. Bu sefer öyle olsun. Şimdi hayvanat bahçesinde bir sürü hayvanımız var. Ama bu hayvanlarımız birazcık dertli, değil mi? Çıkmak istiyorlar galiba buradan. Şimdi onunla ilgili bir oyun oynayacağız.
Hı hı.
Aa, bakın burada neler var.
Hayvanlarımıza evet.
Burada fil var, hem de iki tane. Wow, bir tane aslan. Önündeki de et mi?
Evet. Evet. Evet.
Bu hayvan ne?
Çita.
Çita mı? Yanındaki?
Kaplan.
Kaplan ve burada da bir inek, bir eşek ve bir at var. Hey, orada da bir gergedan var. Uyuyormuş.
Bu da hakikaten evet.
Siz siz ne zamandan beri burada çalışıyorsunuz?
Ee, her gün çalışıyoruz.
Kaç yıldır burada çalışıyorsunuz?
Ee, dokuz gün.
Dokuz yıldır. Vay, çok uzun bir süre. Bu hayvanlar ne kadardır burada?
Dokuz mevzinki gibi.
Dokuz yıldır mı bunlar da burada? Peki bir şey söyleyeceğim. Bu hayvanların canları sıkılmıyor mu sizce?
Ben sıkmıyorum.
Emin.
Sıkılmıyorum.
Emin misiniz?
Evet.
Gece herkes gittiklerinde ne yapıyorlar acaba? Burada bir bekçi kalıyor mu?
Ee, bekçi, bekçi de kalıyor ama bekçi kameradan izliyor.
Bekçi onları kameradan mı izliyor?
Hı.
Hmm, çok güzel. Hmm.
Bekçinin kamerasına bak, siyah olan.
Evet, kamerayı gördüm. Bu siyah olan kamera.
Anne.
Efendim.
Şimdi bu, bu insan gitmiş, o kendi kendine bakmaya bakıyor.
Tamam. Şimdi akşam oluyor.
Şimdi bence anne
Yine geliriz biz hayvanlar. Hadi herkes çıksın. Of, sonunda herkes gitti.
evet süt kardeş. Ama ben senden uzaktayım çünkü ben buradayım.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Artık herkesin gelip bize bakması bizi çok rahatsız ediyor.
Evet. Benim bir planım var.
Planın mı?
Evet. Burada bizim buralarımız açık. Oralardan atlamaya deneyelim ve kaçalım.
A- ama nasıl olacak? Sürekli izleniyoruz. Bekçiler bizi sürekli izliyor.
Ben e, aslan kamerayı kırabilir.
Aslan mı? Bir aslanla konuşmam gerek. Rar, neden olmasın? Rar. Bence harika bir fikir. Yeter artık. Sürekli buradayız. Doğamıza dönsek iyi olur. Sürekli bize verdikleri etlerle yaşıyoruz. Ama ben artık kendim avlanmak istiyorum.
Hey inek, çıktın mı?
Evet, çıktı biraz
Ama sen nasıl atladın?
Hem çok basit. Hem ayaklarımı çitlerin üzerine koydum, sonra da diğer ayaklarımı koydum, atladım.
Ne yapsak biz de mi denesek? Şu uykucuyu da uyandırın ya artık. Hmm, Ne oluyor orada?
Ee, biz çıkmak için bir plan yaptık ve ben çıkabildim bile.
Of, benim yine uykum var. Ben uyumaya devam edeceğim. Siz çıkabilirsiniz. Burası çok rahat. Yemek veriyorlar, su veriyorlar. Ben burada yaşamayı seviyorum galiba.
Sen bırak ya.
Ben insanların bana bakmasından pek hoşlanmıyorum.
Aslan kamerayı kırmaya git.
Kamerayı mı? Kamerayı kıramam dostum. Eyvah, sinyaller çalıyor. Dınıt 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 dınıt. Bekçi gelmek üzeredir. Hemen yerine geç inek. Geçmişsin bile. Ya sen çok harikasın. Bekçi geliyor mu? Ayak seslerini duyuyorum. Herkes uyuyormuş numarası yapsın. Ben de şöyle yatayım şöyle.
Aslanın da yer oluyor. Bütün hayvanlar yerlerinde. Neden çalamıyorum?
Neden çaldı değil mi bu siren acaba? Acaba kamerada mı bir sorun var?
Yok.
Yok mu?
Yok. Ee, Aslan kardeş, bekçinin uyumasını duydum.
Evet, ben de. Ne yapacağız şimdi? Tekrar mı denesek?
Evet Aslan, sen kamerayı kıracaksın.
Dostum kamerayı kıramam. Bunu anla artık. Kamera çok yukarıda. Tırmanmam için hiçbir şey yapmamışlar. Ee, belki bir maymunumuz olsaydı o denerdi.
Bir fikrim var. Benim maymun diye bir arkadaşım var. Onu çağırayım da. Gelsin. Hem o kamerayı kırsın. Hem güçlü olur maymunumuz.
İyi de arkadaşım. O içeri girene kadar biz dışarı çıkabiliriz. Bence hızlıca hareket edersek kaçarız. Hipopotam da bizi duyuyor mu acaba? Hipopotam!
Duyuyorum lordu lordu.
Hep birlikte kaçmayı düşünüyoruz. Sen ne düşünüyorsun?
İyi bir fikir. Zaten ben gölümü taşıyarak gidebilirim.
Gölünü mü taşıyacaksın? Komik olma. Göl taşınmaz. Sana orada yeni bir su buluruz, merak etme.
Tamam.
Sen zaten karada da yaşayabiliyorsun.
Hı hı. Ama suda en, en çok yaşayabilirim.
Evet, suyu daha çok seviyorsun. Hadi hep birlikte atlayacağız. Bir, iki, üç.
Ki
Atlayın. Çabuk, hızlı hızlı. Fil, sen çok ağırsın ya.
Dene. Denedi.
Sizin üstüne gelseydim sesler düşerdi.
Acaba çitleri mi kırsaydık? Bu daha iyi bir fikirdi galiba. Hadi hep birlikte çitlere saldıralım.
Evet. Benim bir sürü arkadaşım var. Goril arkadaşım bile var en büyük.
Hadi saldırsınlar.
En büyük arkadaş.
At, ayakta mı uyuyorsun? Hadi zıpla.
En büyük arkadaşlarım.
Ha, şöyle yıkalım. Fuş, yıktık. Hey, bravo. Hadi kaçın. Kaçın, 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 kaçın. Ee, buranın çıkışını bilen var mı?
Em, anne ben de en büyük gorilmişim. Yani bunun babasıymışım.
Tamam. En büyük goril bize çıkış yolunu göster.
Tamam.
Neresi?
Şurası.
Orası mı? Bekçi orada olmalı ama.
Bekçi orada değil. Bekçi en yukarıda.
Bekçi yukarıdan mı izliyor?
Evet ama şu an duruyor.
Aa, ne oluyor burada? Aa, çitleri de kırmış. Sizi yaramazlar. Neyse ben de geleyim. Hadi bekçi gelmeden biraz acele edin.
Tamam. Hadi gelin.
Hadi bize yardım et. Çıkalım buradan.
Şimdi bir yere saklanın. Bekçi gelmek üzere. Adam çağırdı.
Teret, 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 teret. Alarmlar çalıyor, çabuk.
Şimdi
Ne olmuş burada? Aman tanrım, her yer yıkılmış. Hayvanlar yok. Kırmızı alarm, kırmızı alarm. Polisleri çağırmalıyım. Herkesi çağırmalıyım. Diğer oyunda onları da buluruz belki. Şimdilik görüşürüz.